Uluslararası piyasalarda yaşanan krizin ülkemize olan olumsuz etkileri ta iki bin yedi yılının son çeyreğinde hissedilmeye başlanmıştı. İş dünyasının etkili sivil toplum kuruluşlarından, sanayiciden, esnaftan, KOBİ'lerden, finansçılardan, meslek örgütleri ve tarım sektöründen gelen sesler krizin küreselleşmesinden çok önce kendi içimizde bir ekonomik durgunluğun, küçülmenin varlığını ortaya koyuyordu. Ekonomiyi yönetenler maalesef bunu iyi göremedi. Hatta kriz günü küreselleştiğinde bile bu kriz küçümsendi. Bunun iki açıklaması olabilir. Birincisi mevcut ekonomik yapıya olan fazla güven. Bir diğeri ise, bir diğeri ise o günkü şartlarda yaklaşan yerel seçimlerin gündeme olan hakimiyeti ve moral bozmama stratejisi olarak kabul edilebilir. Ancak bugün gelinen noktada bu ekonomik krizin artık inkar edilecek bir yönü olmadığı apaçık ortada görülmektedir. İşletmeler maalesef kapanmakta, işsizlik inanılmaz bir hızla artmakta ve paketler, ekonomiyi çareye, düze çıkarmak için açıklanan paketler taksit taksit meydana çıkmaktadır. Sayın Başbakan tarafından açıklanan beşinci paket diğer dört paketin yetersiz kaldığını göstermektedir. Paketler önemsiz mi? Kesinlikle hayır. Paketlerin kapsadığı tedbirler birçok sektör için bir can suyu gibi kabul edilebilir. Ancak eleştirinin asıl önemli noktası zamanlama ve paketlerin azar azar takdimiyle ilgilidir. Bizim, bizim dışımızda birçok ülke krizi en başından kabul edip güçlü paketlerle konuyu ele alırken bizim bunu kabullenmekte bile zorlamamızı maalesef anlamak güçtür.